Hadi. Hadi, Kante demişler de burada ablacılar Kante bir kez ne daha, daha dolduruyor. Uzak ya, ya. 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 ya, ya. yeah. Ne yaptın ananı sikeyim ya? Ne yaptın ya? Kante. şimdi pas. Etkileyebilir. Ya amına koyu yapıcam bu ya. Ananı sikeyim Amına koyu bu ya. Adamı vuramadı toprakça. <laughs> Kante. Sarı kap görüyoruz. En Kante. Benim gibi, çünkü Fransız milli oyuncuya Jamaika maçı sonrası Kante, ama bakalım ne? Şuraya var. O Kante gibi olmalı, benim gibi olmamalı dedi. Onu çok evet. değerini de ifade etti. Kante bu yıl ilk kez milli takma çaralmış hatta doğum gününde güneyde koydurmuştu. Patisetre. Atılanlar, atın işi olacak. Odise Roşi, Roşi bir çalım, payetten sıyırırdı, Odise Roşi orta yaptı, uzak var ki, geçti, gelişine bir vuruş. Savunmada Bakar İhsan ya, Memuşay'ın vuruşunda topu uzaklaştırdı, Antoine Griezmann pası verdi. Kante, Elle de güvale çizgi bu oyun devam etti onun oğlum önüne atsana geride çal da. Şimdi takayım ya. Allah sol Bu çocuk bayet ya. Kendi o nefesi o Of. sol çıkıyor. Dikkat 89, Payet Tumantı Eren, Matu Yiğit'i. Payet, Payet şey orta yaptı. Öyle bir şey yok ama ya. Olamaz Olması lazım mı yani? Yok. Payet, içeri bak. At be. Olamaz mı? Balon yok da. Kimisi mi dökecek? Ya. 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 Çocuklar ya. Ne En hala ben. Oh be. O, çok gizli gibi. Anında kodumun çocukları ya. Anında kodumun çocukları ya. Aptılar çocuklar oh, oh. ya. Oyuncu kanına dönüştü ya. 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 Çıldırıyoruz burada oğlum. burada oğlum. Becerdiğini becerdiğini. Ben yanıma koyayım ya. Ben yanıma koyayım ya. Ooo, oh, ne oh. yapacaksın işte ya. Rus çocuğu kafayı bulamıyor. O, kaparı, almadı, o. Olur, Olur, en o al. <laughs> <bir> kapanışı <laughs> kapanışı <Prejden faydalı>. da En sağdan mı diyor yapıyor. Bir iki boş bıraktılar. Hop. Tam tam bir ispat. Sonra kafayı sürecek. Şimdi. Golle kolay var. Bir doktor ya bu maçı. Ben anlamıyorum ya. İspanya. Gol var <laughs> ya gaga. Gol var <laughs> ya öyle bir şey. maç 90'da geldi doğrusu. Fransa'ya gitti. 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 Fransa'ya gitti.